Merhaba sevgili arkadaşlarım. Kütahya Simav'dan hepinize sevgiler, selamlar olsun değerli arkadaşlar. Bugün Simav'a geldik ve biraz işlerimiz vardı Simav'da. Alışveriş yapacağız. Şu anda Simav'da hava buz gibi arkadaşlar. Pazarı bir dolaşacağız. Simav'ın tarihi yerlerini sizlere şöyle bir gösterelim. Nasur Ağa Camisi Simav'ın sembollerinden bir tanesi. Değerli arkadaşlar, şöyle çok eski bir cami. Daha önce depremde bir hasar gördü. Yaklaşık 1789 yılında yapılmış. Sevgili arkadaşlar, bu cami hemen hemen arkadaşlar cami depremde bir hasar gördü ve onarıldı. Tekrardan ibadete açıldı. Simav'ın en eski camilerinden bir tanesi Merkez Camisi. Gördüğünüz gibi hepsi taştan yapılmış ve ona rağmen hala 250 yıldır dimdik ayakta sevgili arkadaşlar cami. Şimdi şöyle Simav'ı hep beraber bir gezelim bakalım neler var Simav'da. Simav'ın çarşamba günleri pazara oluyor ve pazar dualarla açılıyor geleneksel olarak yıllardır arkadaşlar. Şöyle bir pazar sokağı var. Bu pazar sokağına doğru gittiğimizde yukarıda da Zepse pazarına ulaşıyoruz sevgili arkadaşlar. Genelde bu caddede giyim ve gıda oluyor. Ve yukarıda da normal kapalı pazarı var, açık pazarı var. Bu şekilde sizler için Simav pazarını şöyle bir dolaşalım. Şöyle Simav'da genellikle çiftçi tarım çok olduğu için böyle tarım aletleri çok satılıyor. Evet. Simav'ın kapalı çarşısı da burası oluyor arkadaşlar. Manifaturacılar Çarşısı olarak geçiyor burası. Aynı zamanda düğün giyimlerini, genç kızların çeyizlerini de bu çarşıda bulmak mümkün. Her türlü işleme, el işlemesi ve çeşit çeşit abiyelikler, gelinlikler, sünnet elbiseleri, her şey burada bulunabiliyor değerli arkadaşlar.
Simav'ın bugün hava çok soğuk olduğundan dolayı çok kalabalık değil. Ancak hava iyi olduğu günlerde burası cıvıl cıvıl oluyor. Yöresel giyinen kızlar buradan istedikleri gibi elbiselerini alabiliyorlar. Hep soruyor bizim takipçilerimiz bunlar nereden alabiliriz diye. İşte sevgili arkadaşlar el işlemeleriyle işlenmiş bir önlük. Simav'ın Manifaturacılar Çarşısı'na geldiğinizde burada bunları bulmanız mümkün değerli arkadaşlar. Her türlü el işlemesini, özel siparişlerinizi burada yaptırabiliyorsunuz. Çocuktan genç kızlara el işlemeleri, önlükler şöyle baktığınız gibi hepsini burada bulabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. İsterseniz özel dikimde yapılabiliyor. Şöyle baktığınız zaman önlükleri görebiliyorsunuz. Evet. İşte Simav'ın Manifaturacılar Çarşısı. El kuşakları, asker eğlencelerinde gene örtüler ve çeşit çeşit giysileri burada bulabilirsiniz. Evet. Şöyle baktığınız zaman bakın el işlemeleri.
Abi 250 liralık bu.
<laughs> Abi şunu da bir çekme. Şunu bir çek abi.
Koy abi ben. Dikenleri çekin ya da.
Değil mi abim?
Elimi bile değirmiyorum ya.
Aynen abim heh, maşallah.
Bu senin abi.
Buyur abi.
Bereket versin. Afiyet olsun.
Bereketi gör. Hayırlı işler abi, sağ ol.
Yine bekliyorum.
İnşallah. Domates ne kadar abla? Bana 3 kilo falan yapabilir misin? Ezik onu. Şu pembe domatesten ablam. Ezik olmasın ama, tamam mı?
Yani eskidenden koyma demek istedim ya. <laughs> 3 kilo yapıyor.
Kaç kilo?
200 liralık yap işte. 3,5 kilo herhalde. Ne olsun olsun. Onlar önemli değil. Ezgi olmadığı sürece sıkıntı yok.
Bak böyle atlana.
Tamam ablam, sağ ol, Allah razı olsun.
Bak şeylerden saplanınca yiyor biliyor musun? Ondan oluyor soğuklar.
Tamam.
Nescafe kimin?
Hava soğuk, çaylar geldi. <laughs>
Kaç tane? Kaç tane lazım? Sen abla.
Kaça ayarladın ablam? Tamam.
Buyurun, afiyet olsun.
Sağ ol. Buyur ablam.
Buyurun.
Hadi kolay gelsin. Sağ olasın. Evet. Şöyle Simav'ın kestanesi güzeldir. Sen mi bakıyorsun abi? Sen mi bakıyorsun kestaneye? Şu iri kestane ne kadar?
Bu 300. Şunlar 150.
Bu.
300, 250.
Heh.
Şunlar 300 lira bak.
Heh.
Şu 200 lira, şu 150 lira.
Şu?
Efendim, bunlar 300 lira.
Köylüm ne yapıyorsun? İyi vallahi. Pazara geldim. Şöyle burayı çekim yapıyordum. Seni gördüm. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
İyiyiz vallahi ya. İmkan ediyor.
İyi, o da köyde iyi yani. Soğan biber dikeceğiz. Ama soğan sarımsak dikeceğiz. Ondan sonra gideceğiz yani.
100 lira.
He.
İyi, selam söyle.
Aleyküm selam. Hadi bakalım. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Hadi sağ olasın. <laughs> Gördüğünüz gibi hava buz gibi ve kar atıştırıyor. Ona rağmen esnaflar açık hala. Çok kalabalık yok. Bunun nedeni havanın soğuk olması. Sevgili arkadaşlar, insanlar yüzü gözü sarılı, montlu. Eksi şu anda 6 derece Kütahya Simav'da arkadaşlar hava. Bugün çarşamba, Simav'ın pazarı değerli arkadaşlar.
Şöyle biz de Simav pazarına bir girelim bakalım. Simav'ın pazarında neler varmış. Hep beraber görelim. Evet, Simav'ın tarihi helvacıları bunlar da. Atadan dededen kalma helva üretimi burada yıllardır Simav'ın tahin helvasını üretiyorlar arkadaşlar. Evet, atadan dededen kalma televizyon kanallarına da çıkmıştı Simav'ın helvacıları. Evet, soğuktan böyle odun ateşi yakmışlar. İnsanlar ısınmaya çalışıyorlar pazarda. Dehşet bir soğuk var arkadaşlar. İnsanlar yüzünü gözünü sarmışlar. Şöyle baktığımız zaman Simav'ın tepesindeki karları görebiliyorsunuz. Hakikaten hava buz gibi değerli arkadaşlar. Allah pazarcılarımıza kolaylıklar versin. Kolay değil para kazanmak. Gerçekten. YouTube abi. <laughs> YouTube Şahin Video. He. İsmail Alver benim arkadaşım. Yağmurlu adamım. Şey neydi sizin köy ya? Söğüt. He. Geldim ben sizin köye çekime çok geldim.
Bizim kızın düğününü çekmedin sen.
Öyle mi? Ha. Tamam, hayırlı işler, kolay gelsin bakalım. Hava çok soğuk. Allah size kolaylık versin.
Bugün kar yağıştı zaten göründü.
Evet, ateş yakmışsın böyle üşümemek için.
Çözdük bayağı sabahtan.
Ha, şey tutuyor değil mi? Buz mu tutuyor?
Buz tutuyor.
Aman Allah kolaylık versin birader inşallah. Bol kazançlar bakalım.
Eyvallah, teşekkür.
Hadi İsmail Alver'e de bir selam.
Selam.
Hadi görüşürüz bakalım. Tamam, sağ ol.
Anne ben vallahi alır geçerim ben. Şeyde Filiz teyze oraya bak.
Abi buyurun. Temizlenmiş hamsi balığı Karadeniz'den.
Çinekop var mı usta? Yok mu çinekop?
Burası da Simav'ın şadırvanları arkadaşlar. Birkaç tane şadırvan var Simav'ın simgelerinden. Bu şekilde. Şöyle baktığınız zaman birkaç tane şadırvan çok rahatlıkla görülebiliyor Simav'ın tarihi çarşısında. Şadırvanlar genellikle el işlemeleriyle yapılmış. Alt sütunlar mermer. Tam tarihe uygun şekilde yapılmış arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle bakıyoruz. Simav Belediyesi tarafından 2015 yılında restore edilmiş. Burada görüyorsunuz bir doğal ürünler satan dükkan var arkadaşlar. Bunlar portakal, mandalin kabukları. Bakın bunları da alıyorlar burada. Hiçbir şey çöpe gitmiyor. Gene elma kakı diyoruz biz buna. Elmalar, elma kurusu, armut kurusu, gene daire kurusu. Bunları buradan alınıyorlar. Gene bakın kuşburnu arkadaşlar, şöyle kuşburnu alıyorlar. Somak alıyorlar. Gene burada bakın erik kuruları var. Erik kuruları, adaçayı. Hepsini burada bulabiliyorsunuz. Alınıyor. Simav meşhur haşhaş ezmesi. Aynı zamanda gene olmazsa olmaz Simav fasulyesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Simav fasulyesi şu anda 130 lira ve 100 lira iki tane Simav fasulyesi var. Hayırlı işler dostum.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz abi, sizi sormalı.
Doğal ürünler satıyorsunuz.
Aynen öyle.
Evet, Simav'a gelelim. Şöyle bir haşhaş ezmesi alalım o zaman arkadaşlar. Kolay gelsin ablacığım. Şahin Video YouTube. <laughs> Şöyle bir çekim yapıyorum. Belki takip ediyorsunuzdur.
Hoş geldiniz abi. Kiloluk haşhaş versene.
Bir haşhaş ezmesi alayım ben sizden. <laughs>
Abi şöyle kiloluk var, yarımlık. Kendi imalatımız.
Tamam.
Katkı falan kullanmıyoruz. Saf haşhaştan, Simav'ın köylerinden alıyoruz kendimiz.
Tamam. Evet. Tamam.
Burada kavurmasını, çekimini kendimiz yapıyoruz.
O zaman alalım.
Hı hı.
<laughs> Tamam.
Kilo mu verelim, yarım mı abi?
Fark etmez. Ver bir kilo ver.
Şey tazeden koyuverelim.
Tamam, sıcak sıcak olur.
Tamam, olur. Olur, olur. Tamam. Evet. Gene burada kalaycı var arkadaşlar. Kalaycı.
Gördüğünüz gibi böyle eski bakır kazanları ne yapıyorlar burada? Yeniliyorlar. Yani içine şöyle kalayı yapıyorlar. Ve bu şekilde pırıl pırıl eski kazanlarımız tekrar kullanılmaya başlıyor. Biliyorsunuz bakır kazanları eğer kalaylamazsanız bunlar yemek içinde kaldığında zehirleme yapar. O yüzden de böyle içine kalayı yapılıyor arkadaşlar. Simav'ın tek kalaycısı artık bu meslekte yavaş yavaş bitiyor. Sayın takipçilerimiz. İşte Simav Belediyesi belediye binası arkadaşlar ve Simav'ın açık pazarı. Henüz daha Simav kapalı pazara geçmedi arkadaşlar. İnşallah gelecekte kapalı pazara da geçilir. Şu anda gördüğünüz gibi böyle açık pazar. Hemen hemen köyler ürünlerini buraya getiriyorlar ve burada pazarda satıyorlar. Bugün kalaba değil. Neden kalaba değil? Çünkü hava çok soğuk. Şu anda Simav'ın dağlarında da kar var arkadaşlar. O yüzden pazarcıların tamamı gelmemiş. Dediğim gibi Simav'ın köyleri çiftçilikle, tarımcılıkla uğraştığı için genelde tarım makineleri, tarım aletleri, çapa, kürekler bunlar bol miktarda burada bulunuyor. Şöyle soba, köylerde doğalgaz olmadığı için genellikle sobayla ısındıkları için de soba kovaları bu şekilde satılıyor arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi hırdavatçılar var.
Geldiniz.
Hoş bulduk abi. Sağ ol. Allah razı olsun. Evet. Hayırlı işler.
Simav'a bekleriz, Simav'a bekleriz.
Her şey var değil mi abi? <laughs> Hava soğuk bugün, müşteri az herhalde.
Her şey var.
Kar tozuyor şu an.
Olsun. Kar yağarken tozarmış.
Allah nasıl?
Kar yağarken.
Şu anda kar tozuyor değil mi abi yani?
Yoksa eldiven giymezdik, şapka giymezdik.
Değil mi abi?
Bak arabası Vebas'ta çalışıyor.
Maşallah ha, ısıtıyoruz orada. Tekneler mekneler de var.
Evet, tekne, süpürge.
Geçenlerde hanımlar tekne almaya geldi. O gün de siz gelmemişsiniz.
Ben Beyce'denim. Beyce'den Hırdavatçı Mustafa deyince eczane var.
Beyce, Simav Beyce. Ha.
Eczanenin orada oturuyor.
Tamam abi.
Tekne, mine hep var.
Her şey var yani. İnşallah hanımla gelince beğensin de alalım yani bir tane.
İnşallah. Bak benim de eşim geldi hayırlısına.
<laughs> Evet, hayırlısı olsun abi.
3 hafta olduk evleneli.
Maşallah gözün aydın abi ya.
İnşallah hayırlı Allah razı olsun. Sağ ol abim, sağ ol.
<laughs> Azerbaycan'dan mı geldi?
Fas Casablanca.
Fas Casablanca.
Evet. Fas.
Abi hayırdır, nereden buldun o da yani?
Abi dünyanın öbür ucunda da olsa gideceğiz. Bulamadım buralarda.
Gideceğiz değil mi?
Yok. Bulunmayan Hint kumaşı oldu burada diyor.
Öyle mi abi? Kadınlar kıymete bindi diyorsun yani. Abi orada nasıl buldun ya?
Buradan.
Burada mı?
Buradaki Hatay, Hatay'daki Fas'a, Böyle zincirleme şeklinde oluyor yani abi.
Maşallah abi. Allah sizi bir yastıkta kocasın ömür boyu inşallah diyelim o zaman.
Amin.
Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah'a ısmarladık.
Herkese selam.
Tamam abi. Hadi görüşürüz bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle Simav'ın pazarını görüyorsunuz. Şimdi buradan soğan tohumu alacağız. Ülker Hanım soğan tohumu bizlere sipariş etti. Mor soğan tohumu alacağız arkadaşlar. Arkadaşlara mor soğanı soralım, vardır inşallah bakalım. Maşallah bunlar istiridye mantarları süper olmuşlar. Evet, soğan tohumu bunlar işte. Bunlar dikildikten sonra yemeklik soğan, baş soğan oluyor arkadaşlar. Şöyle. Biz bunlara karaca soğan diyoruz yani.
Hacı abi erkek yapma. Güzeldir yani.
Geç hacı abi. Evet. Abi kolay gelsin, hayırlı işler. Mor soğan tohumu bu mu oluyor abi?
Evet.
Ondan 1 kilo alalım abi ya.
Hemen abi.
Tamam. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi iki çeşitli soğan tohumu var.
Orijinal abi.
Bu mor olanı.
Ha.
Orijinal o.
Orijinal. Sahtesi de var mı abi?
Var abi.
O nasıl oluyor abi?
Ya biraz da rengi devetçi olur onun.
Öyle mi abi? He, tamam abi.
1 kilo.
Evet. Ne kadar abi?
200.
200. Tamam abi.
Öbürkünden 100, 110.
He, bu biraz pahalı oluyor değil mi abi?
Bunu zaten az getiriyoruz ya.
Tamam abi. Sındırgı mı abi?
Demirciliyiz biz buradanız ya.
Demircisiniz. He, tamam.
Bereket versin.
Daha önce görüşmüştük sizle, çekmiştim ben sizi daha önce. <laughs>
Sen nerelisin ustam?
<laughs> Pazarlar.
Ha. Bizim Sadık doğramacı var.
Evet.
Demirci'de öğretmen o bakıyor bu kamera işine.
Öyle mi bakıyor abi?
Ha.
<laughs> İyi abi bakalım.
Böyle fuara gitti, İzmir fuarına.
İyi iyi bakalım hadi. Bu benim mi değil mi abi?
Ha ha.
İyi.
Bereket versin.
Hadi kolay gelsin. Allah bol müşteriler versin.
Geliyoruz biz yarın oradayız ya. Pazarlardayız yarın.
Öyle misin? Ha, yarın da geliyor mu? Boşa gelmişim ben o zaman buraya.
Fidancılığın oladayız biz.
Ha, iyi abi bakalım inşallah. Tamam.
İyi, hoş geldin.
Evet, kar şu anda atıştırıyor arkadaşlar. Hava buz gibi. Evet, o yüzden de pazar bugün sakin. Kalaba değil. Evet. Şöyle şuradan da mantar alalım. Ustam mantara kim bakıyor ustam?
Burada abi.
Ne kadar mantar abi?
200 lira, 150 lira.
Abi ver bakalım. Hangisi bu mu 200 abi?
Evet.
Bu ne, istiridye mantarı mı?
Aynen.
Tamam, bundan 1 kilo bana ver abi.
Hemen abi.
Tamam. Merhaba. <laughs> Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür ya. Kızımın şeylerini güzel yapıyormuş.
O Hasan abi sen ne yapıyorsun? <laughs> İyi vallahi, alışverişe geldim ya. Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah şükür iyiyim. Kızımın şeylerini güzel yapıyormuşsun. Çok güzel oldu. Allah razı olsun.
Beğendin mi?
Çok güzel beğendim.
Ne güzel ne güzel. İyi inşallah yani.
Hanımına selam söyle.
Aleykümselam yenge. Görüşürüz abi. Sonra.